Merhaba arkadaşlar. Bugün John Cena'nın yaptığı açıklamalar hakkında konuşacağız. Bir podcast'e katıldı kendisi. Burada bayağı bir şey anlattı. Bunlardan bazıları hakkında konuşacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bu podcast'te, yani bir tane podcast'te bayağı bir konuştu Cena. İşte kariyerini bitirmesi hakkında birçok şey hakkında konuştu. Onu bence gidin izleyin hani merak ediyorsanız. Birçok şey hakkında konuştu orada. Geleceğiz bir bazılarına. Burada şey dedi. Mutluyum dedi. Yani kariyerimin bitmesinden, emekli olmaktan iyiyim dedi yani genel olarak. Ve şu var, şu cümle aslında şurası. Bunu 2 yıl önce falan WrestleMania 40 sürecinde benim de bir videom vardı. Cena emekli mi oluyor diye bir video vardı. Orada da söylemiştim. Cena bunu çok uzun zamandır söylüyor. Sağlığım olsun, böyle son bir artık hani şey yapayım, tur yapayım ve öyle bırakayım'ı yıllardır söylüyordu. Zaten bu yıl yaptılar onu. Ve Cena bundan çok memnun olduğunu söylüyor. Yani daha iyi olabilirdi. Kesinlikle daha iyi olabilirdi. WrestleMania'da neden emekli olmadığını söyledi. Orada da asıl konu aslında yine bir geçen videoda söylediğimiz gibi bilet satışları dedi. Yani olayın hiç şeyle bilgisi yok. İşte WrestleMania'da yaparsak kötü olur. İşte kemer alayım, gideyim uzun süre kurayım gibi bir kafa yok. WrestleMania'nın zaten bilet sattırmaya ihtiyacı yoktu. O yüzden emekli olmadım WrestleMania'da diyor. Ya bu kadar bilet de bilet, para da para denmesi ya o kadar kötü ki. O çok kötü ya. Gerçekten çok kötü ya. Ya WrestleMania'da emekli olmamasının tek şeyi bilet sorununun olmaması mı yani? İnanılmaz bir şey ya. Ciddi anlamda çok büyük bir sorun yani. Her videoda belki aynı şeyleri konuşuyoruz diye sıkılmış olabilirsiniz bundan ama ciddi büyük sorun ya. Cena'nın emekli niye WrestleMania'da olmadı? Çünkü bilet satılıyordu zaten diyor. Çok kötü ya. Gerçekten çok kötü ya. Cena'sın sen ya. Bu kadar bilet de bilet ki Rock'a da aynısını yaptı Chamber'da. Şimdi oraya da geleceğiz. Şuraya da geleceğiz. Hatta gelelim direkt. Bu konu hakkında da konuştu Cena. Ya Rock zaten burada kendi açıklamıştı diye hatırlıyorum. Chamber'a gelmesinin sebebi bilet satılmaması. Triple H geliyor, arıyor bunu. Diyor ki gel böyle böyle bir iş var. Bilet satamadık. Senle bilet satalım diyor. Rock da kabul ediyor, geliyor. Sırf bilet sattırmak için. Zaten sonrasında gelmemesinin sebebi de o. Yani gerçekten inanılmaz ya. Şu bilet işleri gerçekten çok sıkıntı. Yani gerçekten çok sıkıntı. Bu arada video bu. Gidip bakabilirsiniz. Burada Travis Scott'la ilgili şunu söylemiş. Travis Scott dedi bunu kaldıramadı dedi. Yani o fiziksel sıkıntıyı, fiziksel yorgunluğum diyeyim, neyi diyeyim, zorluğu kaldıramamış. Ondan dolayı daha da öteye gitmemişler. Yani iyi ki de gitmemişler. WrestleMania 41'de gelmişti biliyorsunuz. Chamber'da da gelmişti. WrestleMania 41'den sonra hiç gözükmemesinin sebebi oymuş. Yani fiziksel olarak bunu kaldıramayacağını söylemiş.
Ya kardeşim zaten Travis Scott saçmalıktı ya. Sırf Rock'ı orada şey yapmak için, sırf belki de bilet sattırabilmek için. Yani saçma sapan bir durum. Zaten iyi ki de gelmedi kendisi yani. Rock da gelmeseydi, o da gelmeseydi keşke. Yani hiçbir yere bağlanmadı sonuçta. Saçma oldu kesinlikle. SummerSlam 2021 asıl konumuz da zaten burası. SummerSlam 2021 hakkında konuştu. SummerSlam 2021'de biliyorsunuz John Cena ile Roman Reigns'in maçı vardı. Kemer maçı. O zamanlar tabii Roman şampiyon. Hatta tek şampiyon. Universal şampiyonluğu var sadece. Ve Cena ile maç yapmışlardı. Normalde o maçı ilk plan Cena'nın kazanmasıymış. Cena 17. Dünya şampiyonluğunu orada kazanacak ve şampiyon olacakmış ama hemen ardından maç tekrar başlayıp Roman kemeri geri alacakmış. Cena'nın bu kemeri işte 5 dakika falan koruması aslında planlanıyormuş. İlk plan buymuş. Ama bu plan yapılırken Lesnar'la sözleşme imzalanması belli değilmiş. O yüzden bu plan yapılmış. Lesnar'la sözleşme imzalanınca bu plandan vazgeçilmiş. İyi ki de vazgeçilmiş. Yani Cena'yı çok severim. Kazanmasını çok isterdim. Ki Roman'ı yenmesini de çok istiyordum o süreçte ama o dünyanın en kötü senaryosu. Bak kimin aklına geldiyse aklına yani şimdi bir şey yapayım. Onun nasıl bir senaryo lan öyle? Cena 17. kez şampiyon olacak. Tarihin en çok şampiyon aldığı adamı olacak ve 5 dakika falan sonra Roman'a geri kaybedecek. Bir kere senaryoda maç tekrar nasıl başlayacak? Bu da belli değil. Yani ne olacaktı da maç tekrar başlayacaktı mesela? Çok saçma genel olarak plan. Yani Lesnar'la sözleşme imzalamasalarmış gerçekten bunu izleyecekmişiz ve her şeyi çok saçma yaparlardı ya. Yani ondan sonrası yani SummerSlam 2021'de tam Roman geri alsaydı bile ondan sonrası inanılmaz saçma olurdu yani. Bu tüm Reign işte 1316 günü falan filan her şeyi batırmış olurlardı. İyi ki Lesnar gelmiş yani. Lesnar gelmeseydi cidden çok kötü olacaktı her şey. Çok saçma. Şunu nasıl düşünebilirler gerçekten ya? Yani SummerSlam 2021'de Triple H gelmiş miydi? Yazar yani gelmişti dediğim Vince McMahon tamamen kendi şey olmuş muydu? Vince McMahon gitmiş miydi? SummerSlam 21. Yok lan daha tabi burada. Daha şu an bu Vince McMahon'ın ekibinin şey yaptığı. Ki burada da görüyoruz yani. Aslında Vince McMahon'ın ekibinin de çok da Triple H ekibinden daha iyi olmadığını görüyoruz. Yani adamların düşündükleri senaryoya baksanıza. Tarihin en çok şampiyon olan şeyi olacaksın. Kemerini verecekler. 5 dakika sonra kaybedeceksin Roman'a geri. Allah Allah, senaryoya bak. Sonrasında geri gidecek. Çok kötü senaryo ya. Lesnar gelince yani Lesnar'a sözleşme imzalanınca senaryoyu değiştirmişler. Roman zaten dümdüz yendi orada. Lesnar'a geçtiler ki sonra da WrestleMania 38'e uzandı o. Evet, sıradaki podcast'ten yine şeye geçelim. John Cena Lesnar hakkında konuştu. Biliyorsunuz WrestlePalooza'da nasıl okunuyor bilmiyorum ama maç yapmışlardı. Bu maç hakkında konuştu. Şunu anlattı aslında, Lesnar'la ilgili bize bir bilgi verdi. Dedi ki Lesnar'ın yaptığı hareketler çok sert ve acımasızca gelebilir ama Bunu yaptığı güreşçiler genelde zorlanmaz dedi. Yani bunu çok kolay gösteriyor dedi. Yani mesela işte şurada söylediği gibi suplex yerken hiçbir zaman zorlanmadım diyor. Yani Lesnar'ın güreşini aslında burada biraz övüyor. Yani Lesnar biliyorsunuz çok böyle vuruyor, kırıyor, çok sert güreşiyor diyebiliyoruz. Ve öyle zaten ringde gördüğümüz de o ama karşısındaki güreşçi bunları hissetmiyormuş. Yani gerçekten çok iyi bir, orada ne denir ona, senaryonun çok iyi bir işlemesi varmış Lesnar hakkında. Lesnar iyi bir güreşçi zaten, bunu biliyorduk. Bu kadar iyi olması, işte bak diyor ya artık German Suplex'i kaldıramam diye hiçbir zaman düşünmedim demesi büyük olay ki birçok yemişliği var yani. Çok fazla yemişliği var. Onun dışında WrestlePalooza'da neden kaybettiğini açıklıyor. Bu da çok saçma. Kaybetmesi belki saçma değil ama kaybediş şekli çok saçma. Bak burada da onu diyor mesela, daha iyi performans çıkartamaz mıydım diyor. Lesnar maçında işte daha çok ayakta kalıp daha çok kapışamaz mıydım? Evet diyor. Ama Lesnar geri döndü ve gücünü toplaması, gücünü tekrar insanlara anlatması, göstermesi gerekiyordu. O yüzden ben kurban oldum diyor. Ya kardeşim biraz da sesini çıkart artık ya. Ya Cena tamam, en iyi adam sensin. En çalışılacak adam sensin. Ya kariyeri boyunca bu adam hiçbir zaman şunu yapmaz mı ya? De ki ben ezilerek yenilmek istemiyorum de ya. Yani her şey okey demesi bu adamı bitirdi. Gerçekten bitirdi ya. Vince McMahon ne dese yapıyordu. Triple H gel dedi geldi, git dedi gitti ya. İnanılmaz bir şey ya. Her şeyi niye kabul ediyorsun abi sen? Günther'e pes etmeyi niye kabul ediyorsun? Şu işi niye kabul ediyorsun? Etme ya, sesini çıkart ya. Herkes sesini çıkartırken bir şey yok, sen niye çıkartmıyorsun? Uğraşmak istemiyorsun belki de ama niye yani? Niye abi? Tarihin en iyisisin. Sen olmasan bir yıl boyunca çöplüğüne para kazanabilirler, ne bir şey yapabilirlerdi. Muhtaçlardı sana. Sesini bile çıkartmadın. Saçmalık işte. Ya ondan sonra ezilir kalırsın böyle işte. Ha, umurunda mı kendisinde değil. Yani Cena'nın hiç umurunda değil. Adam çok mutluyum diyor emekli olmaktan. Çok rahatladım diyor. Ama yani hiç mi önemsemedin abi insanları? Hiç mi önemsemedin bizleri, taraftarları, seyircileri? Bu mu kadar mı yani? Gerçekten bu kadar mı? Gerçekten mi ya? Ya emekli olayım bir an önce şu süre dolsun da bitsin gideyim kafasında mıydın yani tüm bir yıl boyunca? Abi Triple H'e de kızamıyorsun ki o zaman. Madem Cena böyle bir kafadaydı, madem diğerleri hep bu kafadaydı. Ya Cena'nın şeyi bitsin de gitsin artık kafasındaydı. Triple H'e ben de kızamam ki o zaman. Adamın suçu yok ki o zaman. Cena her şey okey demiş. Ha, gerçi bu senaryoyu yazan da Triple H, öyle bakmak lazım ama yani yine de çok saçma. Çok saçma. Hiç önemsememiş ya. Gösteri maçıydı diyor ya.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Hiç mi önemsemezsin abi? Hiç mi şey yapmazsın bir ya? Gerçekten çok garip. Başka bir söylediğine geçelim. Şirket çok gelişti diyor kendisi. Ya bir yandan da şirketi övmeye devam ediyor. İnanılmaz bir adamsın sen ya. Ya inanılmaz bir adamsın ya. Çok güzel yıldızlarımız var. Çok genç yıldızlarımız var falan bir şeyler diyor. Daha geçen bir video yapmıştım. WWE'de gençler hakkında. İzlemişsinizdir. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çıkmıyor kardeşim. Kimseyi kandırmayın. Bak Cena'yı çok seviyorum. Cena'nın en büyük fanlarından biriyim ama abi kandırmaya çalışmayın. Triple H aynısını yapıyor. Bu aynısını yapıyor. Her gelen aynısını yapıyor. Ya yok şirkette genç falan ya. 2-3 tane adam var. Onlar çok ön planda diye şirkette çok genç varmış gibi. Lan nerede var ya? Nerede var yani? Ha şu konuya katılıyorum. Sistem anlamında. Yani ne denir ona? Nasıl ne diyeceğim bilmiyorum ama genel sistemi anlamında WWE'nin gelişti. Çünkü teknoloji gelişti. Dünya gelişti. WWE de gelişti. Yani burada anlattı işte ringler büyüdü, işte sistemler büyüdü falan bir şeyler diyor. Ya bir zahmet büyüsün ama genel olarak şeye katılmıyorum. Kadronun daha iyi olduğunu, ne bileyim, gençlerin daha iyi olduğunu falan asla katılmıyorum ki bunun hakkında bir videom vardı uzun uzun. WWE'de gençler yok. Yok yani. Bak yok. Var olanlar 2-3 kişi. Onlar da bir yerde yine durdurulacaklar. Önleri kesilecek. Kesilmeyenler çok zor. Yani illaki bir yerde kesecekler önlerini. Ya da öyle bir noktaya gelecek ki sırf onları yükseltmek için, gençleri yükseltmek için Legend'ları harcayacaklar. Fazla fazla harcayacaklar ve taraftarlar yeni yeteneklere, genç yıldızlara çok büyük karşı çıkacak. O zaman da bittin işte. Yani o zaman taraftar sevmediyse, seyirci sevmediyse o adamı ringde tutamayacaksın. Ne olacak? O adamı şirketten göndereceksin. Eksi bir şey daha, adam daha. İnanılmaz. Yani gerçekten yaptıkları şey bu. Günther'in yaptığı bu. Seyirciler nefret ediyor. Niye nefret ediyor? Yani şu değil. Seyirciler Günther'i buğuluyor. Mesela Dominik'in bir senaryo değil mi? Dominik niye buğulanıyor, kötüleniyor? Çünkü senaryosu o. Çünkü heel. Günther de öyle değil. Günther nefret ediliyor direkt. Çünkü herkesi pes ettiriyor, herkesi gönderiyor. Bu tarz işler yapacaklar bence. İşte genç yıldızları ki Günther genç de değil ama birilerini yükseltmek için sırf Legend'lar harcıyorlar. Onları harcadıkça seyirci mutlu olmuyor. Seyirci mutlu olmayınca genç yetenek bir anda eleniyor. Niye? Çünkü seyirciler mutlu değil. Abi yani sonsuz döngüdeyiz o zaman ya. Bunun sorumlusu da şirketin başındaki senaryo yazan adam. Yani gerçekten inanılmaz ya. Cena'nın da göz göre göre genç yeteneklerimiz çok güzel demesi ya bitmiş ya. Cena çok gözümden düştü şu podcast'ten sonra. Gerçekten bence gidin izleyin. Ciddi iyi bir podcast bence. Ya izlemenizi tavsiye ettiğim bir podcast ama çok gözümden düştü ya. Gerçekten çok gözümden düştü. Bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.